Arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar piyasayı biraz yorumlayacağız sizinle beraber. Dolarda pek değişen bir şey yok. Dolarda baskılanma devam etmekte. Altın bir miktar yukarı doğru hareket ediyor. Bunların sebepleri üzerinde duracağız ve neler olabileceğiyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza destek olursanız sevinirim. Sağ alt köşede abonelik butonu ve bildirim zilini açın butonu vardır. Ee, bunun için teşekkür ederim. Şimdi fiyatlara bir bakalım arkadaşlar. Gün içi bugün ayın on ikisi, on iki Mart tarihinde fiyatlar nasıl oluştu? Ons altın e, Amerika'daki ve küresel bazdaki enflasyon artışın beklentileriyle e, bir yatırım aracı olarak ön plana çıkmaya başladı. Onun için ons altında bir yükselme var. bin dokuz yüz elli beş dolar civarında. Bu gram altına da bir miktar yansımışa benzer. dokuz yüz yirmi üç lira seviyesinde bugün alıcı buluyor. Dolar bugün on dört lira altmış sekiz kuruş seviyesinde mıh gibi yerinde çivilenmiş bir şekilde duruyor. Yoğun bir baskı altında olduğunu biliyorsunuz zaten. Yani şu an Merkez Bankası'nın tek hedefi doları buralarda tutmak. Çünkü buralardan bir kere elinden kaçırırsa bir daha yakalamay- yakalayamayacağını kendisi de kendileri de biliyorlar. yirmi liraya doğru gidecek bir dolar olacaktır o zaman. Artık son kale bu on dört yetmiş, on dört seksen iki az sonra konuşacağız. Euro on beş lira doksan altı kuruş, on altı liradan bir miktar aşağıda seyretmekte. Piyasadaki haberlerden arkadaşlar size seçtiğim Nebati, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin enflasyonun geçici olacağıyla ilgili bazı söylemi yine gülümseyerek, tebessüm ederek o güzel yüzünü göstererekten efendime söyleyeyim bu açıklamayı yapmış. Enflasyondaki artışın geçici olduğunu değerlendiriyoruz diyor. Ama şu anlık öyle bir geçici bir vaziyet olduğu da piyasada hepimiz için malum, dışarıda hepimiz yaşıyoruz. Şimdi bir de önemli bir açıklaması bence altı çizilesi. Hani biliyorsunuz kur korumalı mevduat vardı. E, altın korumalı mevduat da çıkmıştı. Şimdi ek olarak enflasyon korumalı araçlar üzerinde çalıştıklarını belirtti. Belki başarılı olabilir, bilmiyorum bununla alakalı olaraktan. Altınla alakalı arkadaşlar ilgili olarak şunları söyleyebiliriz. Altında e, F E D desteği sürüyor diyor. Enflasyonun küresel bazda artması ve Amerika'da en yüksek enflasyonun artık oranlarına çıkılması e, altında bir e, güçlü bir talep, yukarı yönlü bir talep e, anlayışı oluşturmuşa benziyor. Bu da küresel büyüme riskleri ve enflasyona karşı kendini koruma anlayışıyla olan bir durum olduğu göze çarpmakta. Ons altındaki son yükselişler bunu da teyit eder bir bazda gözüküyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Bu Fed'in de e, sıfır virgül elli baz puan Faiz artırışına artık kesin gözüyle bakılıyor. Bunun da aslında e, altını bir miktar zayıflatıyor diyebilirim. Çünkü tahvil getirileri, Amerika e, senetleri, e, faizleri, e, yatırımları kendi üzerine çekecekmiş gibi gözüküyor aslına bakarsanız. Ancak dolar üzerinde de olumlu etkisi olacaktır. Dolar endeksi yükselecektir ve ülke, bizim ülkemizde ve diğer az gelişmekte olan ülkelerdeki doları yükseltecektir. Ancak bizdeki dolar öyle bir güçlü tutuluyor ki yani bunu e, nasıl bir yerde gidecek, bu bayrama kadar nasıl olacak, bayramdan sonra artacak mı? Bunları bekleyip göreceğiz. Şu an Merkez Bankası işini doğru yapıyormuş gibi gözüküyor. Ne yalan söyleyelim yani. Hani buralarda tutmayı becerdi. Yani on dört altmış sekiz, on dört yetmiş, hani burada güçlü bir on dört seksen ikisi vardı. on beş liraya şu an çıkarmamak için her türlü yol deneniyor. Ee, ama yukarı yönlü trendde günlükte olduğu gözüküyor ve al durumda devam ediyor ve orta band seviyesinde devam ediyor. Bu orta band seviyesi günlükte on dört altmış yediden geçiyor. on dört altmış sekiz altmış yedi altına geçerse eğer bir miktar alt band desteği belki zorlanabilir mi bilmiyorum, on dört on sekiz. Yani elde olan bütün imkanlar şu an mal, şey, hazinedeki bütün dolarlar dışarı satılıyor. Kitlere satılıyor. Geçen hafta yine büyük bir oranda dolar sattığı Hazine Bakanlığı'nın kitlere dolar sattığını öğrenmiş bulunmaktayız. Tek amacın artık hepimiz malumuz doları bu seviyelerde tutmak olduğu gözlemlenebilir. Bu arada arkadaşlar hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Birkaç gün video çekemedim. Biraz işlerim vardı, kusura bakmayın onun için. Sorularınız ve yorumlarınız olsa video altına mutlaka bekleyeceğiz. Yani dolardaki bu kısmi yükselişler, e, yani yükseliş trendi devam edeceğe benziyor. Onu söylemem lazım. Ancak bunun tekrar bir atak yapması için neler olması gerekiyor? Dolar endeksinin çok güçlü bir şekilde artması gerekiyor veyahut da bu kısır döngünün, kur korumalı mevduattaki kısır döngünün bir yerde kırılması gerekiyor. Bu da şöyle olacağını ben düşünüyorum. Her videoda söylüyorum, yine söyleyeceğim. Şimdi kur korumalı mevduata giren mudiler, hesap sahipleri kurun artmadığını görünce bir şekilde gelirler azalınca paralarının para etmediğini ve enflasyon karşısında yine de ezildiğini görünce oradan çıkmayı deneyebilirler diye düşünüyorum. Çünkü açıklanan enflasyon yüzde altmış dört altmış beş yıllık enflasyona karşı verilen mevduat e, yıllık yüzde on dört. E, bir de buna kur korumalı ekliyorlardı ama şu an o da yok. Yani Türk lirası her sefer, her şekilde enflasyon karşısında eriyor. Bunu görebilmekteyiz. Bu şekilde sonlanabilir diye düşünüyorum. Bu döngü kırıldıktan sonra ancak bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Savaş gerginliği bitmediği için altın yükselişine, ons altın yükselişine devam etmekte olduğu gözlemleniyor. Ons altın yükselişine devam ettiriyor. Bakın burada gözüküyor.
Ve artık bu bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan iki günlükte seviyesine doğru yol almak isteyecektir diye düşünüyorum. Ama e, Rusya ile Ukrayna savaşı bir türlü bitmedi. Bitmediği müddetçe bu gerginlikle daha da fazla alana yayılır mı endişesiyle e, ons altın bu şeyi koruyacaktır. Yani bu talebi koruyacaktır diye düşünüyoruz. Artı bir de enflasyonun çok yüksek gitmesi, çıkması, hedge'lerin, fonların, yatırım fonların, e, para sahiplerinin altına yönlenmesine sebep oluyormuş gibi gözüküyor. Ben halen aynı kanıdayım. Altın şu anki pozisyonda yerinde duracağını ben zannetmiyorum. Bir sabah uyandığınızda hakikaten üç bin doları bulan bir altınla karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Gram altın da tabii bundan beslenmiş oldu. Gram altın dokuz yüz yirmi üç lira seviyesinde duruyor. Tabii bir tık bir kanadı e, dolar tutulduğu için yükselişi sınırlı kalıyor şu anlarda. Ancak yakın bir zamanda ben yine söylüyorum, her videoda söylüyorum zaten, bin lirayı kendisine hedef gösterip, hedef tutup e, bin lirayı milat yapacaktır ve geride dönüşü bin liradan olmayacaktır diye düş-, düşünüyorum. Şu an dört saatte geçmesi gereken bir dokuz yüz yirmi beş lirası var. dokuz yüz yirmi beş lirayı geçerse dokuz yüz otuz yedi lirası var. dokuz yüz otuz yedi lirayı da geçerse artık dokuz yüz elli lira ve daha üst seviyeleri dört saatte görmemiz mümkün olabilir. dört saatte al durumu devam etmekte ve ortalama üstünde devam ediyor. Günlükte ise bakalım günlükte ne durumda diye. Günlükte de kıymetli arkadaşlar, günlükte de al durumu yine devam etmekte. Bir miktar kanalın aşağısına kaydı, biraz yataya bağladı doların gidişiyle beraber. Ama en kısa sürede dokuz yüz elliyi geçip dokuz yüz yetmiş liraya bulacaktır. dokuz yüz yetmiş liraya da geçerse artık eski hedef olan bin altmış lirayı tekrar test edecektir diye düşünüyorum. Elinde altın bulunduranlar için, gümüş bulunduranlar için sabırlı olmanın zamanıdır diye düşünüyorum. Bundan iki ay sonra, üç ay sonra çok farklı yerlerde görebiliriz bu altını diye düşünüyorum. Bitcoin cephesinde tabi borsalarda büyük bir çöküş oldu. Ee, birkaç gündür. O da borsalara uyuyor artık. Yani kırk bin dolar seviyesine tekrar gerileyen bir Bitcoin oldu. Ve günlükte bir sat pozisyonlu bir durum oluşturdu. Gelecek haberlere göre bu da kendine bir şekil çeki düzen verecektir diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi video altına bekliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.